Hızlandırmış.
Şu anda halının üstünde turbo modda çalışıyor. Canavar gibi gidiyor.
Kenarları sonradan dönecek.
Harita oluşturmaya başladı.
Geri dönüyor.
Evet, kendisi kayboldu şu anda. Utandı bizden. Kaçtı geriye. Şimdi tekrar <laughs> geliyor. Direkt turbo moda geçiyor ama bu özelliğini aplikasyondan açmak gerekiyor herhalde, öyle zannediyorum. Biz açıp direkt öyle çalıştırdık. Aplikasyonda özelliğini açtık.
Şimdi işini bitirip gidecek odadan diye düşünüyorum.
Valla şunun altına bile girdi ki orası 8 santim falan civarı. Yani yarım santim daha yüksek bir makine olsa hayatta temizleyemez.
Gidiyor. Bak. Aa, ha buraya yapmadı mı? Ha evet gidiyor.
Bu tarafa daha ilk defa gidiyor. Yani seyretmesi o kadar zevkli ki insanın canı sıkıldığı zaman evde tek başınayken açsın, otursun seyretsin. O kadar insanı meşgul eden bir şey yani. Hayret ediyor insan böyle bir makine nasıl yapmışlar? Nasıl hiçbir şey kırmadan, dökmeden, takılmadan temizliyor her şeyin etrafından dolaşarak. Nazluş'un Robocop'la imtihanı. Yok babacık, korkma, korkma kuzum. Gel. Gel babacık. Gel. Nazloş gel. Ne varmış orada? Gel. Robocop Nazloş'un yuvasına el koymak üzere. Şu anda da Nazloş'u kovalıyor. <laughs> Nazloş gel.
Ödül mamasını verdik. Bakalım şimdi barışacak mı Robocop'la? İlk tanışmaları pek güzel olmadı.
Taklit ediyor ama bakıyorum da.
Kaçmadı hala. Ha, kaçmaya başladı.
Ha, hayır.
Kaç defa da gidip kapalıyken kokladı. Ona doğru giderse de bakalım tepkisi ne olacak. Heh, alışmaya başladık yavaş yavaş.
Bu nasıl şimdi?
Şu anda bayağı bir problem çözmesi gereken bir yere girdi. Bir sürü sandalye ayağı, koltuk ayağı, masa ayağı var. Gayet güzel problemlerini çözdü. İçerisini temizledi. Çıkmaya başladı. Belki de tam bitirmedi. Ama oldukça problemli bir bölgede olduğunu söyleyebilirim. Ve çıktı. Nazloş'un tüylerini de aldı. Şarj uyarısı verdi. Low battery. Şarjım azaldı diyor ve şu anda istasyonunu bulmaya geldi. Aranıyor hala sağına soluna. Buralarda bir yerdeydi ama acaba neredeydi?
Tamamdır. Gelmiş.
Yuvasına giriyor. Fazla çalıştı bugün, biraz dinlenmesi lazım. Turbo modda çalıştırdık. Ne kadar oldu? Kaç dakika?
Bakacağım şimdi.
Begin charging.
Şarjım başladı diyor. Programına bakıyoruz. Haritaları da çıkaracak şimdi.
Bitti. Evet. 103.
103 dakika 70 metrekare ama turbo modda çalıştı. Evet, böyle bir harita çıkardı. Fırçası bayağı kirlenmiş. Hatta dönmesini engelleyecek kadar saç ve Nazloş'un tüyleri şu anda temizlik gerekiyor. Bir de fırçanın temizlenmesi gerekiyor. Dur, gözük. Fırça buradaydı. Buradan çıkardık. Fırçayla fırçalar temizleniyor. Fırçayı temizledikten sonra şimdi fırçayı yerleştirme olayına geçiyoruz. Çıt diye yerleşti bu taraftan. Bu da üstteki ızgarası. O da çıt diye yerleşti. Şimdi tekrar şarjına koyacağız.
Şu an. Normalde kendisi. Elektrik süpürgesinin içinde açmak <laughs> hiç bu kadar zevkli olmamıştır.
Temiz olmasına rağmen ev bayağı bir içinde pislik. Of of of. Full dolmuş. Resmen sünger gibi bir tabaka oluşmuş orada.